Selamun aleyküm. YouTube kanalım Nurhanın El İşlerime hoş geldiniz. Güzel bir model hazırladım hanımlar. Modelim kum boncuklu. Modelimi namaz, örnek namaz başörtüsüne hazırladım. Kolay, basit bir model hanımlar. Yeni öğrenmek isteyenler için, basit modeller arayanlar için gerçekten de ideal bir model. Dilerseniz birlikte geçelim. İyi seyirler hanımlar. Hemen şöyle araya bu şekilde iki zincir çekerek bir tığ battı yaptım. Ardından bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İki sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya girdim. iki, iki, iki kapattım. Ardından üç boncuk aldım. Bu şekilde sabitledim. Boncuğu arkaya alarak trabzana girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne girdim, kapattım. Ardından dibine bir sık iğne girdim. Sıradaki kutuya bir sık iğne girdim. Çeviriyorum. Bir zincir çektim. üç boncuk aldım. Boncuklu bir örümcek kapattım. Üçlü boncuğa girdim. Bir tane bırakarak ikincinin arasına girdim. Bu şekilde kapattım. İlk olarak bir sık iğne girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sık iğne girdim, kapattım. Hemen sıradaki kutuya girdim. Bu şekilde kapattım. Tekrar iki zincir çektim. Aradaki tığ battıyı yaptım.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İpimi aldım. İki sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya girdim. iki, iki, iki kapattım. Tekrar üç boncuk aldım, kapattım. Boncuğu arkaya alarak girdim. Bir sık iğne, iki, üç, dört, beş, altı. Dibine bir sık iğne girdim. Sıradaki kutuya bir sık iğne girdim. Çevirdim. Bir zincir çektim. üç boncuk aldım. Bu şekilde boncuklu bir örümcek kapattım. Tepedeki üçlü boncuğa bu şekilde bir tane bırakarak araya girdim, kapattım, tekrar çevirdim. Girdim, bir sık iğne, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yine sıradaki kutuya girdim, kapattım. İki zincir çektim, sıradaki kutuya girdim, bir tığ battı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, iki sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya girdim. iki, iki, iki kapattım. üç boncuk aldım, sabitledim. Boncuğu arkaya alarak trabzana girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne girdim. Dibine bir sık iğne girdim. Sıradaki kutuya bir sık iğne girdim, çevirdim. Bir zincir çektim. üç boncuk aldım. Boncuklu bir örümcek kapattım. Yine üçlü boncuğun arasına girdim. Bu şekilde kapattım, çevirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sık iğne girdim, kapattım. Yine sıradaki kutuya girdim. iki zincir çektim. Tığ battısını tamamladım.
Modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk hanımlar. Çok kolay, çok basit bir model oldu. Çok da gösterişli. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.